Merhaba. Sizin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün İslam tarihinin en kritik dönemeçlerinden birine odaklanıyoruz. Hicret ve hemen ardından Medine'de geçen o ilk yıl, yani miladi 16 Temmuz 622 ile 6 Haziran 623 arası. Elimizdeki anlatımlar İbnül Esir'in kayıtlarına dayanıyor. Amacımız bu yoğun dönemdeki kilit olayları, zorlukları, başarıları ve tabii yeni kurulan Müslüman toplumunun temellerini sizin için biraz daha açığa çıkarmak. Hadi başlayalım.
Merhabalar. Bu dönem hani sadece bir göç, bir yerden bir yere gitme değil aslında. Bir inanç topluluğunun aynı zamanda bir devlet yapısına dönüşümünün ilk adımları. Anlatımlar hem bireylerin yaşadığı o çarpıcı dönüşümleri gösteriyor hem de toplumun verdiği varoluş mücadelesini. Özellikle Medine'deki o ilk yıl dediğiniz gibi adeta gelecekteki büyük olayların tohumlarının ekildiği bir laboratuvar gibi.
Evet, İslam'ın ilk döneminde bazı kilit isimlerin katılımı gerçekten dengeleri değiştirmiş görünüyor. Mesela Hamza bin Abdülmuttalip, yani Ebu Cehil'in peygambere hakaret ettiğini duyuyor ve o anki tepkisi çok ani.
Çok ani değil mi?
Gidip Kabe'de herkesin içinde Ebu Cehil'i yayıyla yaralaması ve sonra ben de onun dinindeyim diye haykırması, bu Mekke'de nasıl bir yankı uyandırmıştır acaba?
Çok büyük bir etki yaratmıştır şüphesiz. Hamza gibi cesur, saygın, Kureyş içinde de ağırlığı olan birinin katılması, o zamana kadar baskı altında olan Müslümanlara inanılmaz bir moral veriyor. Aynı zamanda Kureyş'e de net bir mesaj bu. Muhammed'in artık güçlü ve itibarlı koruyucuları var. Hatta anlatımlara göre bu olaydan sonra Kureyş'in Müslümanlara yönelik bazı tacizlerinde bir azalma bile olmuş.
İlginç.
Bu dönemde bir de Abdullah İbn Mesud'un cesareti var. Düşünün, Kabe'de açıkça Kur'an okumak yasak gibi bir şey. Ama o tüm tehlikelere rağmen gidip Kureyşlilere Rahman suresini okuyor ve tabii saldırıya uğruyor. Bu da o inancın nasıl bir adanmışlık, nasıl bir cesaret verdiğini gösteriyor.
Ve tabii Ömer bin Hattab. Onun hikayesi apayrı. Başlangıçta Müslümanlara karşı en sert isimlerden biri olarak biliniyor. Hatta Habeşistan'a hicret edenlere gösterdiği anlık bir yumuşama belirtisine şaşıranlar olmuş. Onun hakkında Hattab'ın eşeği Müslüman olmadıkça Ömer Müslüman olmaz dedikleri rivayet ediliyor. Bu bile dönüşümün ne kadar beklenmedik olduğunu gösteriyor.
Gerçekten de inanılmaz bir dönüşüm. Hatta film gibi. Peygamberi öldürme niyetiyle yola çıkıyor değil mi?
Ama yolda kız kardeşi Fatıma ve eniştesi Said bin Zeyd'in Müslüman olduğunu öğreniyor. Öfkeyle evlerine gidiyor. Orada bir arbede yaşanıyor. Hatta kız kardeşini yaranıyor. Fakat onun kararlılığını görünce ve okudukları Taha suresinin ilk ayetlerini duyunca, evet o ayetler, kalbi birden yumuşuyor.
O ayetler.
Bu ne güzel, ne şerefli bir söz diyor. Etkileniyor ve işte o an İslam'a yöneliyor.
Sonrası da çok hızlı gelişiyor. Peygamberin bulunduğu eve gidiyor. Orada baş bir tereddüt yaşanıyor tabii Ömer gelince. Ama içeri alınıyor ve kelime-i şehadet getiriyor. Bu anın Müslümanlar için tam olarak anlamı neydi? Sadece bir kişi daha mı katılmış oldu?
Çok daha fazlası. Bu stratejik bir dönüm noktasıydı aslında. Ömer'in katılımıyla Müslümanlar ilk kez Kabe'nin yanında topluca, açıkça namaz kılma gücünü buldular. Bu sadece bir ibadet özgürlüğü meselesi değil, aynı zamanda kamusal alanda bir varlık gösterme biçimiydi. Ömer'in Müslüman olduğunu hemen gidip ilan etmesi, hatta Kureyşlilerle bir arbede yaşaması, onun karakterini ve bu katılımın getirdiği yeni dinamizmi gösteriyor. Yani Hamza ve Ömer gibi iki güçlü, iki dişli ismin İslam safına geçmesi, topluluğun hem moralini müthiş yükseltti, hem de Mekke içindeki dengeleri hissedilir şekilde değiştirdi.
Anlıyorum. Fakat bu güçlenme Kureyş'i daha da sert tedbirler almaya itmiş anlaşılan. Peygamberin ailesi olan Haşimoğulları ve Muttaliboğullarına, tabi Ebu Leheb hariç, yönelik kapsamlı bir boykot kararı. Ticaret yok, evlilik yok, hatta konuşmak bile yasak. Kabe'ye asılan bir metinle resmileşiyor ve 2-3 yıl sürüyor bu durum. Bu nasıl bir tecritti? Nasıl dayandılar?
Çok acımasız bir tecritti. Kaynaklarda anlatılanlara göre açlıkla mücadele edilmiş, çocuklar açlıktan ağlamış, sesleri vadinin dışından duyulur olmuş. Ama yine de bazı vicdanlı Mekkeliler olmuş. Mesela Hişam bin Amr gibi isimler. Gizlice yiyecek ulaştırarak bu ablukayı delmeye çalışmışlar. Yani tamamen bir kopukluk da olmamış, küçük de olsa bir direniş, bir yardımlaşma çabası var. Bu küçük çabalar bile önemliydi o durumda.
Boykotun bitişi de ilginç. Yine bu Hişam bin Amr öncülük ediyor sanırım. Birkaç Kureyşli daha katılıyor ona.
Evet, Züheyr bin Abi Ümeyye, Mut'im bin Adi gibi isimler de var. Bu haksızlığa bir son vermek için harekete geçiyorlar. Kabe'ye gittiklerinde o anlaşma metninin sayfenin bir böcek tarafından yenmiş olduğunu görüyorlar. Geriye sadece Bismikallahümme yani senin adınla ey Allah'ım ifadesi kalmış.
Bu da bir işaret olarak kabul ediliyor ve boykot kalkıyor.
Sırdaşı, hayat arkadaşı Hazreti Hatice vefat ediyor.
Çok kısa bir süre sonra da onu Mekke'de himaye eden, yani o kabile korumasını sağlayan amcası Ebu Talip hayatını kaybediyor.
İki büyük kayıp ard arda. Bu, Peygamberi Mekke'de iyice korumasız bırakmış olmalı. Hem kişisel destek hem kabile desteği aynı anda gidince Kureyş'in tavrı nasıl değişti peki?
Tahmin edileceği gibi baskılar ve hakaretler katlanarak arttı. Önceden Ebu Talib'in hatırına çekinenler artık daha cüretkar davranmaya başlıyorlar. İşte başına toprak atılması, namaz kılarken üzerine hayvan işkembesi konulması gibi nahoş olaylar bu döneme ait. Tam da bu noktada Peygamber Mekke dışında bir destek arayışına giriyor, yanına evlatlığı Zeyd bin Harise'yi alarak Taif şehrine gidiyor, oradaki Sakif kabilesi liderlerinden destek umuyor ama.
Ama işler hiç umduğu gibi gitmiyor, reddedilmekle kalmıyor, bir de taşlatıyorlar, değil mi? Bu inanılır gibi değil.
Evet, maalesef öyle. Sadece liderler değil, halkı ve hatta çocukları kışkırtıyorlar. Peygamberi ve Zeyd'i taş yağmuruna tutuyorlar. Kan revan içinde kalıyorlar, bir bağa sığınmak zorunda kalıyorlar. Orada yaptığı o içli dua, yaşadığı çaresizliği ve Allah'a sığınışını çok net gösterir. Fakat tam o mutsuz anda bağın sahiplerinin gönderdiği Ninovalı Hristiyan bir köle var, Addas. Onunla yaşadığı kısa bir diyalog ve Addas'ın onu bir peygamber olarak tanıması, o karanlık günün içindeki tek teselli anı belki de.
Taif'ten sonra Mekke'ye de ancak Mutim bin Adi'nin himayesi yani civarı altına girerek dönebiliyor. Destek arayışı yine devam ediyor. Hac için Mekke'ye gelen kabilelerle görüşüyor ama çoğundan ret cevabı alıyor. Hatta bazıları Amiroğulları gibi işi siyasete döküyor. Senden sonra yönetim bize geçerse sana uyarız diyorlar. Peygamberin cevabı çok net. Yetki Allah'ındır.
Aynen. Bir yandan da amcası Ebu Leheb sürekli peşinden gidip onu kötülüyor. Buna inanmayın, bu yalancıdır diye bağırıyor. Tam bir umutsuzluk tablosu gibi görünüyor aslında. Ama işte tam bu sırada Yesrib'den, yani sonraki adıyla Medine'den gelenlerle bir temas kuruluyor. Akabe denilen yerde.
Heh, işte dönüm noktası burası galiba.
Kesinlikle. Medine'deki Evs ve Hazreç kabileleri şehirdeki Yahudilerden yakın zamanda bir peygamberin geleceğini zaten duyuyorlardı, buna aşinaydılar. Hac için Mekke'ye gelen altı Hazreçli, Akabe denilen yerde peygamberle karşılaşıyor. Onun konuşmasını dinleyince işte bu Yahudilerin bahsettiği peygamber olmalı diye düşünüyorlar. Hemen orada Müslüman oluyorlar ve Medine'ye bu heyecanlı haberi taşıyorlar.
Bu ilk temasın ardından işler hızlanıyor sanırım.
Çok hızlanıyor. Ertesi yıl yine aynı yerde, Akabe'de bu kez 12 Medineli, 10'u Hazreç, ikisi Evs kabilesinden peygambere biat ediyor. Bu birinci Akabe biatı olarak bilinir. Daha çok temel ahlaki ilkeler üzerine, işte hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocukları öldürmemek gibi konularda söz veriyorlar.
Peygamber de onlara İslam'ı ve Kur'an'ı öğretmesi için genç, zeki ve çok etkili konuşan Musab bin Umeyr'i Medine'ye gönderiyor.
Musab bin Umeyr Medine'de inanılmaz işler başarmış. Esad bin Zürare'nin evinde kalıyor ve kısa sürede şehrin en önemli liderlerinden Sa'd bin Muaz ve Useyd bin Hudayr'ı İslam'a kazanıyor. Bu ikisinin Müslüman olmasıyla neredeyse bütün kabileleri, Abdüleşeloğulları topluca Müslüman oluyor. Bu nasıl bir hızdır?
Evet, Musab'ın başarısı gerçekten olağanüstü. İslam Medine'de adeta bir çığ gibi büyüyor. İşte bu zeminin üzerine bir sonraki hac mevsimi geliyor. Yani hicretten hemen önceki hac. Bu kez Medine'den çok daha kalabalık bir grup geliyor. 73 erkek ve 2 kadın. Nesibe bint Kab ve Esma bint Amr. Gece vakti gizlice yine Akabe'de peygamberle buluşuyorlar. Bu toplantı öncekinden biraz daha farklı.
Nasıl farklı?
Bu toplantıya peygamberin henüz Müslüman olmamış ama ona destek veren amcası Abbas da katılıyor. Ve Abbas Medinelilere açıkça soruyor. Yeğenimi götürmek istiyorsunuz ama onu koruyabilecek misiniz? Başına bir iş gelirse buna hazır mısınız?
Ciddi bir soru. Medinelilerin cevabı ne oluyor peki? Bu ikinci Akabe biatı neden savaş biatı olarak da anılıyor?
Medineliler son derece kararlı olduklarını gösteriyorlar. Diyorlar ki, Ya Resulallah, biz savaşçıyız, kılıçla büyüdük. Seni, canlarımızı ve ailelerimizi koruduğumuz gibi koruyacağız. Yani bu biat sadece inanç esasları üzerine değil, aynı zamanda peygamberi Medine'ye davet etme ve onu her türlü tehlikeye karşı gerekirse savaşarak koruma taahhüdünü içeriyor. Bu yüzden savaş biatı ya da harp biatı olarak da anılıyor. İşte bu biat fiilen hicret kararının alındığı ve hazırlıkların başladığı an. Hatta kaynaklarda şeytanın bu anlaşmayı duyup Akabe tepesinden Kureyş'i uyarmak için bağırdığı bile anlatılır.
Anlaşma yapıldı. Peki sonra?
Bu biattan hemen sonra Peygamber Mekke'deki Müslümanlara artık Medine'ye göç etmeleri için genel bir izin veriyor. Çünkü artık gidebilecekleri güvenli bir yer var. Müslümanlar küçük gruplar halinde, çoğu zaman gizlice, ailelerini mallarını geride bırakarak Mekke'den ayrılmaya başlıyorlar. Ömer bin Hattab gibi bazılarının daha meydan okurcasına açıkça hicret ettiği söylense de genel eğilim gizlilik ve tedbir üzerine kurulu.
Peki Kureyş ne yapıyor bu sırada? Bütün Müslümanların teker teker gittiğini görüyorlar. Peygamberin de gideceğini anladıklarında tepkileri ne oluyor?
Kureyş paniğe kapılıyor tabii. Tehlikenin büyüdüğünü, Muhammed'in Medine'de güçlenip kendileri için bir tehdit oluşturacağını görüyorlar.
Liderleri Darun Nedve'de yani meclislerinde toplanıyor ve en radikal kararı alıyorlar. Peygamberi öldürmek. Planları da oldukça şeytani. Her kabileden birer genç seçilecek, hepsi birlikte saldıracak ve böylece kanı kabileler arasında dağılacak. Haşimoğulları da kimden intikam alacağını bilemeyecek. Kan davası güdülemeyecek. Hatta rivayetlere göre İblis, yaşlı bir Necidli kılığında toplantıya katılıyor ve bu fikri destekliyor.
Çok tehlikeli bir plan. Peygamber nasıl kurtuluyor bundan?
Cebrail durumu peygambere bildiriyor, işte o gece hicret başlıyor. Peygamber kendi yatağına güvendiği kuzeni Hazreti Ali'yi yatırıyor. Kendisini öldürmek için evin etrafını saran suikastçıların arasından rivayete göre Yasin suresini okuyarak ve üzerlerine toprak serperek görünmeden geçip gidiyor. Sonra en yakın dostu Hazreti Ebubekir'le buluşuyorlar ve Mekke'nin dışında güneydeki Sevr mağarasına sığınıyorlar.
Mağarada 3 gün kalıyorlar. Bu 3 gün nasıl geçti, nasıl haberleştiler, nasıl hayatta kaldılar?
İnanılmaz bir gizlilik ve tam bir iş bölümü var o 3 gün boyunca. Hz. Ebu Bekir'in oğlu Abdullah geceleri mağaraya gelip Mekke'deki gelişmeleri, Kureyş'in ne yaptığını aktarıyor. Sabah olmadan şehre dönüyor. Ebu Bekir'in azatlı kölesi Amir bin Füheyre, koyun sürüsünü mağaranın etrafında otlatarak hem Abdullah'ın ayak izlerini siliyor hem de onlara taze süt getiriyor. Ebu Bekir'in kızı Esma ise geceleri onlara yiyecek taşıyor. Hatta bir keresinde azık torbasını bağlayacak ip bulamayınca kendi kuşağını yırtıp ikiye ayırıyor, biriyle torbayı bağlıyor. Bu yüzden ona Zatün Nütakeyn yani iki kuşak sahibi lakabı veriliyor. Tam bir fedakarlık örneği.
Mağaradan sonra artık Medine'ye doğru yola çıkıyorlar. Bir kılavuzları var, Abdullah bin Uraykıt ama tehlike henüz geçmiş değil. Kureyş her yerde onları arıyor. Başlarına büyük bir ödül koymuşlar.
Evet, 100 deve ödülü var. Bu çok büyük bir servet demek o dönem için. Bu ödüle kananlardan biri de Süraka bin Malik. İz sürüyor ve onları buluyor. Tam yetişecekken atının ayakları kuma saplanıyor. Çıkarıp tekrar hamle yapıyor, yine saplanıyor, bu kez daha derine. Süraka anlıyor ki bu işte ilahi bir koruma var. Korkuyor ve af diliyor. Geri dönüp başkalarını da engelleme sözü veriyor. İşte peygamberin o anda Süraka'ya gelecekte Kisra'nın bileziklerini taktığında hali nice olur dediği meşhur olay da bu esnada gerçekleşiyor. Bu hem bir mucize göstergesi hem de İslam'ın gelecekteki gücüne dair inanılmaz bir öngörü.
Ve nihayet bütün bu zorluklardan, tehlikelerden sonra uzun ve meşakkatli yolculuk bitiyor. Medine yakınlarındaki Kuba'ya varıyorlar.
Evet, pazartesi günü Kuba'ya ulaşıyorlar. Orada birkaç gün kalıyorlar ve İslam tarihinde inşa edilen ilk mescidi, Kuba Mescidini yapıyorlar.
Sonra Cuma günü Medine'ye doğru hareket ediyorlar ve şehirde büyük bir coşkuyla, sevinç gösterileriyle karşılanıyorlar. Herkes peygamberi kendi evinde misafir etmek için can atıyor.
O anı hayal etmek bile heyecan verici. Peki nerede kalıyor?
Peygamber bu yoğun ilgi ve misafirperverlik teklifleri karşısında çok zarif bir çözüm buluyor. Devesi Kusva'yı serbest bırakıyor ve nereye çökerse oraya en yakın evde misafir olacağım diyor. Deve şehirde biraz dolaşıyor ve sonunda bugünkü Mescid-i Nebevi'nin olduğu boş bir arsaya çöküyor. Arsa, Neccaroğullarından Sehl ve Süheyl adında iki yetim çocuğa aitmiş. Peygamber burayı mescit yapmak üzere satın almak istiyor, çocuklar ve vasileri Allah rızası için vermek istiyorlar ama peygamber kabul etmiyor, bedelini ödüyor. Başka rivayetlerde bedelini Ebu Bekir'in ödediği de geçer. İşte mescit ve peygamberin ailesi için yanına yapılacak odalar inşa edilene kadar da devesinin çöktüğü yere en evi yakın olan sahabe Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde misafir kalıyor. Bizim Eyüp Sultan dediğimiz zat.
Medine'deki ilk yıl, yani Hicri 1. yıl, miladi 622-623 arası, gerçekten temellerin atıldığı inanılmaz yoğun bir yıl olmuş anlaşılan. Mescid-i Nebevi inşa ediliyor, Kuba Mescidi tamamlanıyor, ilk cuma namazı kıldırılıyor, Beni Salim yurdunda yoldayken peygamber, Hazreti Ayşe ile evliliğini Medine'de fiilen başlatıyor, zifaf, geride kalan ailesi, kızları Medine'ye getiriliyor, Ebu Bekir'in ailesi geliyor, ikindi namazı 4 rekata çıkarılıyor. Bir de muhacirlerin Medine'de doğan ilk çocuğu var, Abdullah bin Zübeyir. Bu doğum neden bu kadar önemliydi? Özel bir anlamı mı vardı?
Evet, vardı. Çünkü o dönemde Medine'deki Yahudiler arasında şöyle bir söylenti yayılmıştı. Biz muhacirlere sihir yaptık, onların çocuğu olmayacak Medine'de. Abdullah bin Zübeyir'in doğumu bu kötü niyetli söylentiyi boşa çıkardığı için muhacirler arasında büyük bir sevinçle karşılanıyor, hatta tekbirlerle kutlanıyor. Bunlar hep yeni kurulan toplumun hem dini hem de sosyal hayatının yavaş yavaş rayına oturduğunu gösteren adımlar. Ama ilk yıl sadece bunlardan ibaret değil tabii. Aynı zamanda askeri faaliyetlerin de başladığı bir dönem.
Öyle mi? Hemen mi başladı bu askeri hareketlilik? Daha yeni gelmişlerdi oysa.
Evet, hemen başlıyor sayılır. Tabii bunlar büyük savaşlar değil başlangıçta. Daha çok küçük çaplı, keşif ve caydırma amaçlı birlikler gönderiliyor. Bunlara seriye diyoruz, yani peygamberin bizzat katılmadığı askeri birlikler. Mesela amcası Hamza komutasında, Ubeyde bin Haris komutasında, Sa'd bin Ebi Vakkas komutasında seriyeler gönderiliyor. Hatta kaynaklar Sa'd bin Ebi Vakkas'ın İslam adına ilk oku bu ilk seriyelerden birinde attığını kaydeder.
Ayrıca peygamberin bizzat kendisinin katıldığı ilk seferler, yani gazveler de bu ilk yıl içinde düzenleniyor. Evva, diğer adıyla Haddan, Buat, Uşeyre gazveleri ve Kürs bin Cabir el-Fihri'nin Medine'nin meralarına yaptığı küçük bir baskına karşılık yapılan 1. Bedir veya Safevan gazvesi.
Anladım. Peki bu ilk askeri hareketlerin, seriye ve gazvelerin amacı neydi tam olarak? Henüz Kureyş ile büyük bir savaş durumu yok anladığım kadarıyla.
Doğru, henüz büyük bir çatışma yok. Bu ilk hareketlerin birkaç temel amacı vardı. Birincisi, Medine ve çevresini tanımak, keşif yapmak, bölgenin coğrafyasına ve kabile yapısına hakim olmak. Güvenliği sağlamak yani. İkincisi, Kureyş'in en önemli can damarı olan Şam ticaret kervanlarının yolu Medine yakınlarından geçiyordu. Bu kervanlara gözdağı vermek, artık biz de buradayız ve sizin için bir tehdit olabiliriz mesajı vermek. Bir tür ekonomik baskı unsuru oluşturmak. Üçüncüsü, Müslümanların Mekke'deki o zayıf durumdan çıktığını, Medine'de artık organize bir güç haline geldiğini hem Kureyş'e hem de çevre kabilelere göstermek, caydırıcılık. Dördüncüsü ise Benu Damre, Benu Müdliç gibi Medine çevresindeki kabilelerle saldırmazlık anlaşmaları yaparak stratejik ortaklıklar kurmak, Kureyş'e karşı denge oluşturmaktı. Yani başlangıçta doğrudan bir savaş hedefinden ziyade, dediğim gibi keşif, istihbarat, caydırıcılık ve ittifak arayışı ön plandaydı. Stratejik bir konumlanma çabasıydı bu.
İnanılmaz bir tablo gerçekten. Bir yıl gibi kısacık bir sürede Mekke'de her türlü baskıyı gören, ezilen bir topluluktan, Medine'de kendi mescidini inşa eden, toplumsal yapısını kuran, anayasasını, Medine Vesikası, oluşturan ve hatta stratejik askeri hamleler yapabilen bir güce dönüşüm. İncelediğimiz bu anlatımlar, bu olağanüstü geçiş sürecinin hem ne kadar zorlu olduğunu hem de atılan adımların ne kadar hızlı, ne kadar kararlı ve ne kadar planlı olduğunu gözler önüne seriyor.
Kesinlikle. Bu kaynaklar bize ittifakları, önemli din değiştirmeleri, ilk askeri temasları, yani işin daha çok dışa dönük yüzünü aktardı. Ancak şunu da düşünmek belki ufuk açıcı olabilir. Medine toplumu artık çok katmanlı bir yapıya sahipti. Mekke'den gelen muhacirler vardı, onlara kucak açan Medineli Ensar vardı ki, Ensar da kendi içinde İslam öncesinde aralarında ciddi çatışmalar, mesela meşhur Boğaz Savaşı, yaşamış Evz ve Hazreç kabilelerinden oluşuyordu. Üstelik bir de şehirde Yahudi kabileleri ve henüz tam olarak İslam'a girmemiş veya görünüşte girmiş ama kalben inanmamış, münafık olarak nitelenecek kişiler vardı.
Kureyş gibi güçlü bir dış tehditle yüzleşirken, bu yeni ve hızla kaynaşan, farklı unsurları barındıran toplum, acaba kendi içinde ne tür potansiyel gerilimler, ne tür uyum sorunları veya iç çekişmelerle karşılaşıyordu? Anlatımların sonlarında Abdullah bin Übey gibi isimlere yapılan kısa atıflar, bu iç dinamiklerinde en az dış mücadeleler kadar önemli, karmaşık ve belki de belirleyici olabileceğini düşündürüyor. Bu da belki başka bir zaman daha derinlemesine eğilmeyi gerektiren ayrı bir konu.